Seni yerler, yerler, seni ham yapar bu zilliler. Yaylanmadan yürü, yoksa günah bizden gider. Seni yerler, yerler, seni ham yapar bu zilliler. Yaylanmadan yürü, yoksa günah bizden gider.
Lan! Ne oluyor lan?
Lan!
Dede? He? Ne yap?
Lan! Lan ne dolanıp duruyorsunuz kapımın önünde soysuz itler gibi ha?
Ha? Dede? Tamam yok bir şey dede. Ne yapıyorsun sen ya?
Çekil sen. Çekil de bu namussuzların yüzlerini bir görüverin bakayım.
Tamam dede yok bir şey ya. Ver bakayım seni.
Çok ya.
Lan tamam. Tamam. Yok bir şey.
Oğlum Savaş buraya kadarmış.
Şimdi deyiverin bana bakayım. Önce hanginizi vuruverim?
Aşkın bin bir türlü hali, bin bir türlü yüzü vardır. Kalbinizin misafiri gibi değil aşk. Kimseye demeden paldır küldür gelir, sessizce gider. Emme dikkat et, gerçek aşk kurşun yarası gibi iz bırakır da gider.
Dede yapma dede.
Sen karışma. Çekil bakayım.
Aman Zarife sakın çekileyim deme.
Aynen, sakın kımıldama.
İyi tamam susun.
Oğlum öleceğiz lan burada.
Lan Zarife çekil dedim sana.
Zarife gel sen de şöyle.
İyi tamam mı şimdi yerleştiniz mi?
Hı hı, yerleştik.
Bitti mi? İyi tamam. Size mi soracağım? İster çekilirim ister çekilmem ya.
Ha çekildi sonra vursun bizi.
Ben mi dedim buraya gelin diye?
Ya biz arkadaş olalım diye geldik. Hata mı ettik yani?
Hata ettik hata.
He arkadaşı olacakmış. Dalga geçip duruyorsunuz ya lan benle.
Ya bu mu yani?
Ya Zarifeciğim şimdi sırası mı bunun?
Şimdi tam sırası. Dalga geçip duruyorsunuz lan benle. Özür dileyeceğiniz. Özür dileyeceğiniz yoksa çekilirin ha.
Kızım biz sana ne yaptık?
Daha ne yapacaksınız be? Yok koca arıyormuşum. Yok işte bir de bir de bir, bir şeyler falan.
Ya şaka yaptık şaka. Sen şakadan anlamıyor musun?
Tabii canım, şakaydı o.
Ha çok komik ya. <laughs> Çok güldüm ya. Özür dileyeceğiniz vallahi çekilirin ha.
Kızım gel şuraya saçmalama.
Yahu azıcık susun lan. Susun lan.
Özür dile lan şundan.
Bana ne lan, sen dile.
Ya oğlum keçi gibi anlamaz ki.
Sensin lan keçi. Ya dede vur şunları çok konuşuyor ya.
Kızım ne yapıyorsun? Gelsene buraya.
Ya tamam tamam. Özür dileriz. Değil mi Savaş?
Dileriz dileriz.
Lan bir durun bakayım lan. Bir durun bakayım.
Ana! Dedem oğlanları vuracak.
Baba! Ya baba ne diyorsun sen? Yapılacak şey mi?
Ne bağırıp duruyorsunuz lan?
Aa, ya!
Deli danalar gibi.
Ya doğrultma tüfengi. Ya ne diyorsun sen? Misafire tüfek mi doğrultuyorsun?
Oğlum bunlar gelmişler buraya.
La, ya! Ya bırak ver şunu.
Lan nereye kaçıp gitti bu tabansız oğulları?
Dedem sen gel benden.
Ne?
Baba yaşlandıkça çocuk gibi oluyorsun ya. Hadi.
Sen niye vuruyorsun oğlanları durup dururken?
Ya nereye gelmiş? E, kapının önüne gelmişler.
Geliyor mu?
Yok oğlum ucuz yırttık ya.
Oğlum az kalsın postu deldiriyorduk ya. Sana yemin ediyorum ailecek manyak bunlar ya.
Hepsi ayrı
Aa. Ne yapıyorsunuz lan? Ha? <laughs>
Özür dileyeceği yerde bir de gülüyor ya. Terbiyesiz.
Kızım az kalsın ölüyorduk senin yüzünden.
Yok lan, ölmeyecektiniz. Tüfeğin içinde bir tane fişek vardı.
Ne? Nasıl yani?
Tek sıkımlıktı işte tüfek.
Sen bunu baştan niye söylemiyorsun ya?
Niye tribe sokuyorsun bizi ya?
Ne söyleyeceğim lan? Ha? Ne söyleyeceğim? Sizinle eğlenmek varken ne söyleyeceğim ben? Ha? <laughs> Tiplere bak. Çok mu korktunuz lan siz?
Allah'ın manyağı.
Allah'ın delisi.
Olmaz. Yapılmaz. Lan oğlum böyle olmaz.
Oğlum ne yapacağız biz bu kızı? Özür dileyin deyip duruyor.
Evet, bir şekilde gönlünü almak lazım. Ya babam için yani. Yoksa Meryem'in formülünü alamayız.
Babam için olmasa ben de uğraşmam zaten. Yoksa kolay kolay kimseden özür dilemem.
Sonuç?
Ya baba kızı ayarlayacağım diye kendini madar etti orada.
Sen etmedin sanki.
Oğlum ben senin için korktum.
Ha, titremen de onun içindi değil mi?
Kesin dalaşmayı. Ya sizden basit bir şey istedim. Çok basit. Şifalı formülü getireceksiniz o kadar. Ya çocuklar bu işte çok büyük mangiz var diyorum size. Mangiz!
Ya baba bu olmasa iş çoktan bitti zaten. Ayağıma takılıp duruyor, söyle şuna.
Oğlum uzatmasana ya, uzatma.
Kendim için bir şey istiyorsam daha verdim. Her şey anneniz için. Kadıncağız yıllardır ev hasretiyle yanıp tutuşuyor. Ben Şefika'ma, kuş dillime bir kümes bile alamadım. Ama şimdi bir fırsat çıktı karşımıza. Formülü satınca ilk işim ona istediği evi almak olacak. Size son model arabayı aldıktan sonra tabii.
Tamam baba tamam. Halledeceğiz, merak etme.
Baba sıkma canını, halledeceğiz bir şekilde, tamam mı?
Bırakıvermedin ki.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.